S G K emekli maaşlarına neşter vuruyor. Maaş kesintileri başlıyor, binlerce kişi etkilenecek. S G K'dan emeklileri yakından ilgilendiren flash hamle. Sahte sigortalılık ve eksik prim bildirimi yapanların emekliliği iptal ediliyor. Maaşlar kesilecek, ödenen paralar geri alınacak. S G K emekli maaşı kesintileri ne anlama geliyor? Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, sahte sigortalılıkla emekli olanlara yönelik kapsamlı bir denetim süreci başlattı. Yapılan incelemeler sonucunda, eksik prim ödemeleri ya da sahte işyerlerinden gösterilen sigortalılıklarla kazanılan emeklilik hakları iptal ediliyor. Ağustos ayı itibarıyla binlerce emekliye maaş durdurma bildirimi gönderilecek. Kimlerin emekli maaşı kesilecek? S G K'nın yaptığı denetimler sonucunda, sahte belgeyle sigorta girişi yapılmış ya da eksik prim ödemesiyle emeklilik hakkı kazanmış kişilerin maaşları tamamen kesilecek. Ayrıca, bugüne kadar ödenen emekli maaşları da yasal faiziyle geri talep edilecek. Emeklilere resmi tebligatlar yolda. S G K, maaşları durdurulacak kişilere resmi tebligat göndererek hem kesinti gerekçesini hem de savunma hakkını bildirecek. Şüpheli durumdaki kişilere üç iş günü içerisinde savunma yapma hakkı tanınacak. Savunma verilmediği takdirde maaşlar doğrudan durdurulabilecek. Geri ödemeyenlere yasal süreç başlayacak. Usulsüz şekilde alınan maaşların iadesi yasal bir zorunluluk. Geri ödeme yapılmaması durumunda hem idari yaptırımlar hem de cezai süreçler devreye girecek. Ancak S G K kararı hakkında itiraz hakkı da bulunuyor, hak sahipleri yargı yoluna başvurabilecek.